Herkes diyor ki şu Beaulis'in yeni çıkardığı cushionları var ya, aşırı beyaz, aşırı beyaz diyorlar. Şimdi aldım. Ben aşırı aşırı beyaz bir insanım. Hatta tenim yüzümden daha da beyaz. Hani yüzüm yine o kadar değil çünkü lekelerim var, bilmem nelerim var. Ama bakalım, elimle makyaj yapmayı seven bir insan olduğum için biraz öyle yapalım. Şık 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 şık. Bana bile bir tık beyaz. Hatta bana göre bir tık gri. <laughs> Niye bunu gri yapıyorsunuz kardeşim? Uzaylı mıyız yani? Neden? Gri olan insan türü mü var? Gri diye bir alt ton mu var? Hani böyle pembe alt ton, sarı alt ton. Gri alt ton nedir? Böyle bir insan türü mü var? Yok. Neden gri alt tonlu bir şey yapıyorsun sen? Bana çok absürt olmadı. Net söyleyeyim. Çok şükür. Yani kullanabilirim ben bunu. yüz dördünü aldım. Bana o kadar absürt olmadı diye düşünüyorum.